Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi, vah vah vah.
Ay zıplayacak zıplayacak.
Var.
Kerim hamama baksana.
İki bıçak, üç bıçak kaçırdım.
Birine tek attım. Geçti geçti lambanın önünde Hakan. Hakan önünde. Ya mouse'u oturtamadım ki.
doksan dokuz. Tamam kanka sakin ol. Çözüyormuş gibi yap Kerim.
Backside demiş. Oku atsan kanka öğrenirdin.
Berbat agalar haberiniz olsun ya.
Tek atayım bir tane. E, hamama tek atayım o zaman.
Mid var. Mid var. Mid var.
Abi yine aynı şey oldu.
Oğlum adam duvar arkası nereden biliyor burada olduğumu?
Kanka orada beklersen bilir. Senin orada beklememen lazım. Oklarını oraya atman lazım.
İlk defa bekledim kanka.
Yanıcı oklarını. Bizden birileri bekliyorum ya sürekli orada.
Vur oğlum artık omun. Kaç saat savaştı be kanka. Arkaya bakıyorum ben.
yüz on elli, yüz on elli, yüz on elli.
Hangisi yüz on?
Ee, öldü. yüz on elli jet. Öldü o da. Öldü.
Ah. Ne koydum be kafasının ortasına.
Atamıyorum evet. Bir kere atamadım.
Atsana oğlum lan.
Ne vurdular? Sola geçtiler.
Round bitti kanks.
Aa, ama olmaz ki yani.
Oğlum kapalı oynasanız la az. Ultim var la Furkan. Vardı. Ha, kaldırıyor ya.
Oo adamlar tam oyuncu ya.
Arkaya gitsenize. Attı neydi sikim orospu oldu ya.
yüz on dört ya. Damage yemiyor musun abicim sen? yüz on dört ne?
Mermim az ya. Mermi çok olsa tarayacağım da.
Alnımın ortasına mermi bırakmaya devam ediyorum.
Attı E S'ye bak ya. Oğlum bunlar full random E S atıyor lan. iki T P iki. Diğeri de oralarda. Smoke'un içinde büyük ihtimal.
La oğlum bunun içinde adamlar. Ödüm patladı kanka, içeri girdim, iki kişi var burada.
Neyse helal abi.
Ah.
Belli.
Atma duvar, atma.
Shift gibi abi kurayım mı?
Bir vurdum. İki vurdum.
üç vurdum. dört vurdum. Arkaya gitti T'ye ya. Ya adam kaçıyor kanka. Enselendin. Niye la? Hele A P mi alsana. Solunda Hakan galiba. Kırmızı ya lan. İyi.
Aldı mı?
Al.
Kör vurdu. üç vurdu. dört vurdu. Kör vuruyor kanka adam.
Anla ki. Bir kile ultim geliyor ya. Uzun da smoke'la şu salak ya.
Ay ben onun içeri atlamış ya adam.
Nice hanım.
Mermisi bitti bizim adamın.
Oha.
Nice.
Bok gibi sprey attı. Sağda.
Mal. Heal lazım. iki can kaldı.
<laughs> yüz kırk sekiz mi vurdu o sana? İnanılmaz.
Duvardan vurdu.
Geliyorum B'ye.
Keşke öyleydim de dirilteydim. Böyle yarı ölüyüm. Mid var hala. Kırıyorlar mid. Kerim yardım.
Geliyorum.
Ananı sikeyim, araba bana gelmiş. Her raylık buldu beni adam. Running.
O kadar vuruyor mu ya?
yüz yirmi vurdum Kerim.
Kerim heal var mı kaç saniye?
Sahip vuruyor. Kerim beni kaldırabilirsin.
Orada mı lan adam?
Ee, hamam gördüm galiba ama.
Tamam mı?
Şey şey lamba. Nerede la bunun ultisi? Arkamda. Vurdum. Baba neyim yanıyor ya.
Neredeydi?
Arkamda lambadan geldi kanka.
Kanka efsane bir adamın sniper'ı var. Efsane bir şey. İbo gel gel.
Bakayım.
Ne oldu?
Oo ejder diyorsun ha.
Atsana Kerimciğim.
Bir yok önemli sadece onu atıyor değil mi?
Evet evet sadece orasını izledim. Çok mu belli?
Ay bayağı belli.
Şey değil mi?
Helal.
İbo bütün videolarını takip ediyor ama sadece orayı takip ettim.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Hamam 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 hamam.
Hamam dediğiniz nere? Ortası mı oluyor?
Hamam şura kanka. Bak taba bas, M'ye bas göreceksin.
Allah.
Kerim yapma be, böyle düşme ama bunlara be.
Konuştum zaten ya.
elli bir kırk vurdum. Can çekti.
Hamamın önünde koşmayacaksın işte ya. Shift'le arkaya geçmen lazım.
City dikkat. Ok atsana kanka site'e bir yere.
Buradan mı?
Yani at, herhangi bir yerden at kanka. Aynen koş kanka. Çok akıllıca. Orada vurdum ya.
Kanka.
Al kanka al.
Öldü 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 o. Ha, lamba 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 last lamba. Güzel.
Çöz çöz.
Vuramadık ama.
Taraf değiştiriliyor.
Sıkıntı yok. Ele aldık Kerim.
E da vurun da beyler.
Ee, bir cam basabilen var mı ya?
Gelin B'ye gidelim. B B B.
Smoke dışı var bunda.
Oy adam ikisi de vurdu.
Kerim hile atsana bana. Gel kuralım kanka.
Vardı bir tane bir tane var daha.
İçeri baksana site'a.
Backside. Ananın amına yatayım öyle.
Vurdun. City city city.
Ver abi kurayım, ver kurayım.
Bir geldi.
Al kur. Kerim.
Lan duydun lebi niye üzerine koşuyorsun?
Ne blok attım be Kerim be.
Biri lab, biri side'da. Yaralı, ikisi de bayağı yaralı.
Lan Kerim. Bitirdin bizi be.
Ananın.
Anladım abi.
Hmm. Bizden ne koşuyordu görüyor musun?
Gel oyna oyna oyna.
Al vandalını kanka, ben ulti alacağım bir kile.
Burayı koymuş. Ya ananın amına öyle bir sikeyim ki. Yani mid bir saniye önce girseniz o adamın aim'ini bozdunuz, ben vuracağım ha.
Heal lazım bana ya. Ha, sevdiğimiz ölü. Aa, yüküm yok.
Okul alın.
Ben buradan nasıl çıkacağım?
Helal.
Helal helal abi sana.
Mid olmasın?
Silah var.
Mid mid ya biliyorum.
Ha eyvallah.
Ya Omen. Kanka Omen. Ya sana sıkıyordu adam, ben öldüm amına koyayım ya.
Bunun için bir şey yapamam.
Doğru. Doğru. Kerem biliyorsun Simon içinde olduğunu. Adam hala bekliyor.
Ay senin ben.
Sürüyor oynuyor ya sende.
İnsan bir rushlar be. Kaç manyak lan.
İnsan dener ya vallahi bak.
Bu adamın P C'si titriyor mu? Bana mı öyle geliyor?
Evet evet titriyor. Nice try.
Yes, konuşamadım.
Nasıl bir çıkış yiğidim.
Hamamdan aldı, hamamdan aldı. Jett.
Helal ki.
Bu nasıl bir nade ya?
Lev lev.
Allah belanı versin.
Bombayı kurar mısın Kerim?
Hoka'ya baktınız mı?
Şey.
Aldım abi.
Hakan benle birlikte çık tamam, sen çıkma. Ben öldüğüm zaman çık.
Abi deliydim.
Lev var bak, çıkmamız lazım. Hoka var mıydı?
Bilmiyoruz.
Hoka varsa deli ölürüm. Uzun var.
Nerede?
Jett.
Ya o uzun o kadar bozdu ki ilgimi var ya.
Dedim ya arkam varsa sıçarım.
Vur. Aa!
Ay.
Lan hepsini vurdum lan.
Lan Kerim niye plant'i bozmadın lan?
Kanka
Neyi attı ya?
birinde yetmiş dört, birinde altmış sekiz.
Yapamadım ki. O kadar şey değildim. Zamanım kalmadı.
Nasıl ya?
Zaten yere canım vardı. Kejo'yla savaştım.
Oğlum bu adam akıllanmıyor mu ya? Buradan oynamayalım. Al kanka, al kanka. Ulti orbunu al bir de gel. Gel ulti orbunu al. Gidelim sonra. B B beyler, B oynayacağız. Bu hile atsana bana Kerim. üç mermide ölmeyeyim.
Ve net açılmıştır ha.
Onu vuracağız Kerim.
Q atayım mı? Şey drone pardon.
Drone hookah'ya doğru atabilirsin şuradayken. Şuraya geç kanka işaretlediğim yere.
Ben atıyorum.
Oğlum smoke'larını atsana. Bekle bekle drone bekle bekle.
Yok ki kanka.
Kaç saniye?
Tek smoke var. C T atacağım.
At kanka.
At. Backside var. Attım neydi?
Drone'a çarptım ya. Heal kaç saniye Kerimciğim? Bombayı alır mısın Kerim?
Abi ona on altı saniye.
Bekliyorum.
Uzuna kuruyorum.
Uzuna gider misin? Kerim kurduktan sonra.
Gidiyorum abi gidiyorum.
At buraya.
Heal'in geldiği an bana at Kerim. Kaç saniye?
dört, üç, iki, bir.
Ver bana.
Aa, left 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 gelmiş left.
İki city.
City iki.
Left geldi.
Beni duvardan vurdu. seksen vurdum.
seksen.
Jett'e seksen vurdum.
Yardım lazım bana.
Yardım et yani.
Birazcık bak otuz dört
seksen öldü.
Çözmüyormuş ya.
Çözemedi galiba.
Çözdü kanka. Ya abi nasıl veriyoruz round'u kanka ya?
Ha çözdü.
Sağda. Bekle bekle.
Heaven var. Heaven smoke'sana. Gelmesin o. Hmm, mal arabam öldü. Bir tane daha vardı orada. Hamam. Ananın amın.
Bomba bomba bombaya kur sola sola sen de sola. Sola.
Heaven ve hamam.
Hayır ya. Püf. Hamam yok ya. Bir heaven bir de yani çıktı şurada.
Hamam yok işte ya.
Siz de beyler. Aç scope'unu kanka oraya.
Hmm, av başlattı adam. Aç skopunu aç.
Öldün.
Tara.
Bakma. Oo.
Nice.
Helal. Adam da Vandal'ı söylemişti biliyor musun bizim adam?
Nice. Koysa.
Ayakkabı ben aldım.
Ananı sikeyim atamadım.
Geliyor. Kaçın bence.
Dönebiliriz. Hamam mı öldürdün?
Heal.
Dönelim dönelim.
Heal lazım. Hamam oldu.
Dönelim dönelim.
Kaç geri kaç geri.
Oy.
Arka açılmış Kerim.
Biri arkanızdan geliyor.
Kerim gel. Traders.
Ay çok kötü istedim. Kurabiliyor muyuz A'ya ya? Sanki.
Kurardık da.
Kanka arkayı bekliyoruz ama.
Dönüyorum abi.
Dön Kerim.
Benim arkamdan gelmesin o kanka.
Abi Heaven var Heaven.
Nice. Aha arkam. Vurdum Jett'e.
Hamam biri. Ha öldü.
Ya mislere bak ya.
Arka. Ar ya.
Aha. Canı çok az.
Öleceğim var ya, ekranı kıracağım birazdan.
B, A gidin, A git. A git kanka. A gidin A. Omen. Omen A git Omen. Ben bekliyorum burada. Smoke falan atın A'ya.
Elimde bu var. Ne yapacağım ki burada?
Sadece fake oynamayın.
Bir dakika kanka, hemen bakıyorum.
Biz siz akıllısınız değil mi? Bu roundda ben burada bekleyeceğim kanka.
Gelmeyecekler ki bu sefer.
Gelecekler Kerim.
Burada tam arkasında şeyin.
İki tane arka var.
Kerim bir insan akıllanana kadar her zaman rushlaması lazım bence. E gelmiyor la bu harbi Kerim.
üç A, üç A, üç A kanka.
T P girmeyin ha, sakın girmeyin.
Hamam önü.
T P girmeden geri dönsenize. Kaldır birini oğlum Sage.
Hamamda. Şeyde.
Killjoy de döndü.
E, Heaven'da.
Killjoy de döndü. Döndü döndü döndü. B gel B. B gel B.
Oğlum bu Hakan abi değil mi?
Benim canım.
Nerede lan?
Ha, tamam tamam. Bir tane Heaven'da. A W P'si vardı.
Biraz adam vuralım beyler ha. Hakan duyunca oraya bir araba atsana, ben de pikleyeyim onunla.
Tabii. Atamam yok geldi.
Kapattım kapattım.
Niye kapatacağım şöyle bir iki daha iyi.
Bir canı var kanka ya. Gel smoke atalım koşalım. Bekle şu slow gitsin. Q var mı? Ha, benim var. Ben oyalayacağım Q'yla.
Yok. Zıplıyorum. Havada vurdu. on vurdum kanka.
B'ye gider geri çözer ha. B'ye dönün. B'ye dönün.
Lambada değil mi?
Lamba.
<laughs>
Lambada.
İşaretledim yerleri nereye istedin?
Yok istediğin yere nereye biliyorsun.
Furkan abi ultini atsana yalandan yalandan at. Kafaları karışsın.
Bir dakika hemen bakıyorum yerine.
Side.
Keşke ben de pikleseydiniz. seksen vurdum. Oğlum o operatör sırayla bir, bir- hepimizi nasıl vurabiliyor ki?
İki taraf.
Az daha aşağı, az daha aşağı abi, az daha aşağı.
Sola.
Ama arkam arka geldi.
Evet.
<laughs> Bıçak.
Elinde akıllı bir silah yok ki ya.
Shift bakasa basalım. Kim koşan abi o uzunda? Hangi salak?
elli beş vurdum ona.
Drone'un var mı?
elli cana.
Yok.
Ha.
Ay senin
Adamlar ağzımıza sıçtı. Kanka adamlar direkt dönüyor ya Hakan. Koş hatta ya koş.
T P attı birisi.
A'ya oynayabilirsiniz şu an beyler. Şu an oyna, şu an oyna. Önünde, önünde, önünde hemen. Çık oradan.
dokuz canım var anasını satayım.
Heaven'a.
Bir can alabilir.
Ya beyler yüz yirmi vurdum. Şu an vursun.
Heaven var ya.
Allah'ım sen bana lütfen sabır ver ya.
Eğlence bitti. Yük kalmadı ki.
Bir lamba var galiba bir evin. Ya konuşurken ben sinirleniyorum böyle şeyler olunca işte ya. Vallahi bak tam konuşuyorum. Fokusum kaçıyor. Adam çıkıyor kanka lan. Sikeyim amın ananın amını senin ben ya.
Çekilin yolumdan.
Dur orba alayım birisini vurursam patlatırım seni.
Ya ö- hadi beyler oynayın lan. Aldın mı orbu? Birini vur, birini vur Kerim sende. Vur, onu vuramazsın.
Ah orada Jett.
O bıçakla siktir et onu.
Onu vuramam da.
Diğerlerini vurmaya çalış. Bak Heaven altı var, Heaven altı var haritadan gördüm ben. Sağında evet. Vur onu. Koy orayı bekle.
B dönelim mi?
Dönemeyiz şu an. Kerim birini vurursan kazanırız roundu Kerim.
Vurmam lazım.
Heaven bana bakıyor.
Bekle bekle Hakan oynama, bekle Hakan oynama. Heaven'a Heaven'a bak bakayım bir Kerim. <laughs> Heaven'da adam sana bakmıyor ki kanka. Buna bakıyor.
Şerefsizin oldu ya.
Ha diğeri de şeydeydi lan, şurada değil mi? Heh. Helal Heaven kanka.
Orada ne ara öldü abi?
Neydim var, arabam var. Aha!
Smoke'tan sızabilir ha.
Mermi yok kanka.
Yeterli altı mermi ya. Değilmiş G G.
seksen vurdum. Adam.
Hmm, kötü roundlar verdik ya.
Evet, A W P'li üstü abi ya.
Ben buraya oynamam ya. Bu salak operatör aldı ya. Vallahi bak. Uzundan oynasan omun.
Dön, hemen dönsene diğer Kerim gel. Hemen oynasana bey. Seri smoke'lasana. City lab smoke'la. Hemen hemen neydi atacak buraya?
Oyna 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 oyna.
Sola baksana. Sola bak.
İçeride adam.
Kurun abi gel.
Bomba var, bomba var, giremiyorum şu an, girdim. Şimdi girdim.
Helal. Longa kur şunu.
Buraya duvar atsana Kerim.
Adam arkamızdan girdi.
Solda.
Lab amının avradını.
Buraya duvar at, duvar at buraya Kerim. Oğlum.
Of.
Ayakta kalan son.
Ya girdi arka.
Helal lan.
Ofu. Helal be, helal be.
Onun avradını.
Galiba İbrahim.